Değerli partili arkadaşlar, değerli basın mensupları, İlçe başkanımızın dediği gibi dün İzmir'deydik. Bir yoğun programımız vardı. Akşam onu bitirdik gece saat 2'de. Ve bugün de buraya geldik. Aslında ben Çanakkale'liyim, bilenler bilir. Çanakkale üzerinden gidecektim. Fakat yolu kısaltıp buradan geldim. Size ziyaret etmek için Çanakkale'yi bir başka gün, birkaç gününe gideceğim. Çünkü Bandırma ilçemiz gerçekten çok iyi bir ilçemiz. Üyeleriyle, çalışmalarıyla her zaman takdir ettiğimiz bir ilçemiz, yönetimleriyle. Arkadaşlarla bir sohbet edelim diye buraya geldik. Tabii seçimler yaklaşıyor, yerel seçimler. Biz de bu gezilerimizde seçimlerle ilgili görüşlerimizi söylüyoruz. Arkadaşlarımızı dinliyoruz. Genel merkezden istedikleri şeyler var mı, getirecekleri şeyler var mı? Gezimizin amacı bu, İzmir'deki de buydu aslında. Gerçi her ilin bir sorumlusu var biliyorsunuz, sizin Balıkesir'de Fikri Sağlar değil mi? Parti meclisinden sorumlu olan Sağlar.
Evet.
Ben Muğla sorumlusuyum. Muğla'daki 12 ilçeyi gezdim. Muğla merkezde gezdik. Oradaki arkadaşların dileklerini zaten il başkanımla birlikte parti meclisine aktardık. Daha doğrusu merkez yönetimine, ilgili arkadaşlarıma. Belki basın mensupları arkadaşlar için de ilginç bir şey söyleyeyim. Şimdi normal olarak yerel seçimlerde ve milletvekili seçimlerinde Yüksek Seçim Kurulu takvimine göre adaylar 7 hafta kala belirleniyor. Yani 30 Mart'ta seçimler var. Resmi ön seçim yapılacak olsa adayların belirleme tarihi 7 Şubat. Peki CHP'de bir adaylık hareketi var. Niye var? Çünkü bu defa parti meclisinde bir ilke kararı aldık. Dedik ki biz CHP olarak Türkiye'ye bir yenilik daha getirmek istiyoruz. Adaylarımızı 6 ay kala belirlemek istiyoruz. Neden? Çünkü bir seçimde gerçekten herkese ulaşabilmek için, her kapıyı çalabilmek için, halka iyi bir projeler sunabilmek için zamana ihtiyaç var. Böyle 6 haftaya sıkıştırılmış bir kampanya, hele büyük şehirlerde, Bandırma da büyük bir ilçe sayılır, çok zor bir şey. Batı'ya bakıyoruz, demokrasinin yerleşik olduğu ülkelere. Oralarda adaylar 10 ay önce, 12 ay önce ama en geç 6 ay önce belirleniyor.